Kendi düşen ağlamaz derler, karaları bağlamaz derler. Dert çekenin halinden çekmeyen anlamaz derler. Kendi düşen ağlamaz derler, karaları bağlamaz derler. Dert çekenin halinden çekmeyen anlamaz derler. Her gelen gideni yaratırmış, acılar sabrı yaratırmış. Hayatın kendini yazarsın, yazdıkların yalanmış. Hayatın kendini yazarsın, yazdıkların yalanmış. Başına karalar bağla, ağla, kaderine ağla. Olma, bensiz olma, bensiz aşka doyma. Başına karalar bağla, ağla, kaderine ağla. Olma, bensiz olma, bensiz aşka doyma. Başına karalar bağla, ağla, kaderine ağla. Olma, bensiz olma, bensiz aşka doyma. Başına karalar bağla, ağla, kaderine ağla. Olma, bensiz olma, bensiz aşka doyma.